Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Among Us denen bu zıkkımın kökü oyunla gene tekrardan birlikteyiz. Aslında oyunu çok sevmiyorum. Ahmet dedi ki ya gel bir oynayak, Şemsettin de aldı falan filan. Bugün Alp burada, Ela burada, Sezai burada, Kratos, Efe. Çilekli ne lan? O isim ne oğlum?
O benim abi Çilekeş'ten. Abi.
Neyse tamam. Yusuf burada, Alp burada takipçimiz, Ziya da burada, ben Deniz, Oyunları Fatih de burada. Arkadaşlar uzun zaman oldu atmıyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz kardeşlerim. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Başlat.
Başlattım.
Ben bas konuş yaptım beyler. Buluşmada şey yaparız.
Baş, başlıyorsunuz.
Ben de kendimi mute'ledim.
Biz başladık hocam, videodayız şu an. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sessiz olun. Şşş.
Herkese başarılar.
Tamam sus.
Alp oyundan çıktı.
Alp oyundan çıktı bu arada. Niye?
Ali kim?
Oğlum bu nasıl harita?
Alp'i attı.
İkinci harita ikinci.
Bu haritayı hiç sevmiyorum.
Cani kim? Cani kim?
Ya seni sevmen önemli değil.
Sussan oğlum.
Ya atın şunu oyundan ya.
Arkadaşlar yani onlar beni duymuyor, rahat olun. Ee, bayağıdır bir şey olamadık. Kablom mu? Çok bu oyun konusunda arkadaşlar fazla oynamıyorum. Gerçi öğrenecek de bir şey yok tabi. Şimdi Ela burada, Yusuf burada. Şunu yapalım. Burası nereye gidiyor? Laboratuvar. Sizce katil kim gençler? Bence var ya kesin Şemo ile Ahmet'e verdi ha. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Ay senin ben. Dur dur bunu yaparız, boş ver. Ha tamam. Bunlar durdurdu. E oğlum biz kazanacağız. Ne diyor bu şimdi arkadaşlar? Şunu mu yap? Ha bu kadar. Biz gene geldiğimiz yerden devam. Kardeşlerim. Beğenileri fullleyin. Among Us'a devam abi.
Ben bayağı hızlı görev yaptım. Da katil biraz noob ka- Ne oldu? Ne oldu abi?
Ziya katil abi.
Kim?
Sebep?
Peşimde dolaşıyor.
Sebep?
Öldürecek beni.
Lan bu nasıl saçma bir sebep?
<laughs> Sebebe bak.
Ya ıı, sebebi bak ya.
Ziya katil. Abi bu e, e, şeyin etrafında otuz kere döndüm. Bir insan otuz kere peşimden gelmez abi.
Niye döndün biliyor musun? Orada Şemsettin abi de vardı.
Neden döndün?
Şemsettin abi seni öldüremesin diye. Eğer katilse yan yana
Yalan.
Nereden
duralım ki diye.
Yalan.
biliyorsun benim şey olduğumu?
Yok.
Hayır hayır.
Kimse yok.
Eğer ikinizden bir...
Aa Şemsettin abi.
Ya.
Arkadaşlar bir saniye şimdi burada Ela ile Alp'i kaybettik. Biz bu gemiye ortak bir amaç için bulunuyoruz. E, Alp'in ve Ela'nın öldüğünü gören, duyan, görgü tanığı var mı?
Hocam.
Aa, konuşabilir miyim şu an?
Söyle. Alp düşmüş bu arada.
Ha, Alp ölmedi aynen.
Ela.
Ben Ela ile birlikte geziyordum. Hatta Fatih abi de vardı. En üstteydik.
Doğru.
Sonra Ela yukarı gitti. Ben aşağı gittim.
Doğru.
Ela'nın arkasından en son Sezai'yi gördüm. Bir de Çilekeş'i gördüm.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tamam.
Az önce Ziya'nın Şemsettin abi seni öldürmesin dedikten sonra Şemsettin abinin sen nereden biliyorsun ki dediği cümlede net bir şekilde katil olduğunu onaylamıştır.
Ben bir konuşacağım. Ben bir konuşacağım.
Bitmiştir benim için.
Sen sen şu an saçmaladın.
Buyur.
Şemsettin abiyle hocam ben yaklaşık altı dakika birlikte gezdik. Baş başa durduk.
Kesinlikle doğru.
Beni öldürmedi. Bu çilekeş haysiyetsiz adam insanlara iftira atıp
Arkadaşlar Şemsettin'le
Bakın.
dikkat dağıtıyor.
Ahmet ile.
Şerefsiz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Demek ki Şemsettin'le Paradoks katil.
Buyurun. Bitti.
Sen oyunda yoksun ki.
Helal olsun.
Arkadaşlar bu arada e, bu zamana kadar hep bu gemide biliyorsunuz Çilekeş'i suçladım. Her suçladığımda da haksız çıktım. Çilekeş doğru olabilir ama şu an Ela'nın ölümüyle alakalı bir ipucu yok. Evet, Ela ile biz bir de Yusuf bir geziyorduk. Ondan sonra bir ayrıldık. Sonra ben Yusuf'un katil olmadığını düşünüyorum. Çünkü Yusuf benim yanımdaydı. Gitti bir anda basıldı zaten şeye, düğmeye. Ee, Ela'da en son sen kimi gördün Yusuf? Ela'nın yanına giden.
Sezai peşinden koşuyordu.
Peşinden koşuyor.
Sezai'yle ben yan yanaydım. Benim öldürdüğüm
Arkadaşlar süre bitiyor. Ben bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bu arada, bu arada çok kısa bir şey diyebilir miyim?
Kimseye vermeyelim. Hocam oyunda
Hocam bir
Ölen kişi
yoksun sen.
saniye, bir
kim
on saniye.
saniye.
abi? Ölen kişi kim?
Ben Ziya'ya oyladım
Skip verin.
Skip ver.
abi.
Ela.
O, o zaman o kişi
Çilekeş'ten tek başına gezmeyin.
Ha, benim
Aa, Ziya öldü.
o zaman o kişi katil değil abi.
diyeceğim bir şey var. Taratma görevim var. Herkes gelsin masum olduğumu kanıt.
Çile...
Hocam
Şemsettin abi benle gezine.
Tamam.
hadi abi.
Ben et
Bu nasıl bir takım ya? Herkes birbirini suçluyor arkadaşlar. Bu ne lan?
Nereden gidiyoruz lan?
Bu görev ne abi? Ben bilmiyorum. Bu muydu? Bu muydu görev yani? E benim görevlerim bitti. Sabotaj var. Go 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 go. Totalde benim şeyler bitti. Ee, sıfır üç.
Tamam. Sabotajı durdurduk. Ben arkadaşlar Ahmet'le Şemsettin'in olduğunu düşünüyorum. Bu sefer full Çilekeş'i koruyacağım. Harbiden Çilekeş'e çok haksızlık ettik. Tamam. Ha bir tane kafeteryada görevim var. Arkamdaki kim? Aa Çilekeş. Aslanım benim Louis'im. Ben Çilekeş katil olduğunu düşünmüyorum ya. Bizimkiler gider ona ya. Nereden gidecek buraya? Tamam hallettiler. Ha, aa. Bunlar yeni geldi değil mi gençler bu arada? Okey. Ha ha. Gene yazacağız. Okey. Ben bayağı görevimi bitirdim. Aha Efe burada. Çakal seni. Ulan öyle bir oyun ki gençler yani kime güveneceğinizi bilmiyorsunuz. Yusuf burada. Efe burada. Sabotaj var. Biri çok ağır yalan söylüyor. Tamam bunu yapıyor Yusuf. Bence bu ikisi katil gençler. Aha ben şeye gideyim dur. Bak sabotaja bile gitmiyor. Yüzde yüz katil. Yüzde yüz katil. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Sezai'yi gördüm ilk başta. Ardından Fatih abi.
Ee, bu sefer bu sefer Çilekeş kardeşimi burada öldürdünüz. Ben bu çocuğa bir yıldan beri bu ship'in kurucusu olaraktan arkadaşlar hep Çilekeş'e şey yapmıştım, haksızlık.
Al işte.
Ben orta koridorda ölmüş Çilekeş ve o orta koridordan en son aşağı inen Paradox'la Şemsettin'i gördüm. Ve
Aha. Evet.
Abi şöyle diyeyim.
Arkadaşlar Yusuf.
sabotaj, bir dakika ben bir bitireyim, bitireyim. Sabotaj olduğu halde ikisi de sabotaja gitmedi. Orada salak salak iki tane göreve yapmaya başladı. Zaten ben ilk baştan beri gemiye bu Ziya'yı aldıktan sonra başımız beladan kurtulmadı ve son kez bir şey söylüyorum. Sonra Ahmet'e söz vereceğim. Kafasında üç tane mermi taşıyan adam ne kadar güvenilir olabilir?
Sen
Evet.
Yusuf söyle.
insanları dış görünüşüne göre niye
Doğru.
Şemsettin abinin katil olmadığını
yargılıyorsun ki?
Ha, Şemsettin abi katil değil, o kendini tarattı.
söyle Yusuf.
Ben de değilim.
Ha.
Evet.
Büyük ihtimal Ziya da
Evet.
Ben, ben
değildir.
Ben Ahmet olduğunu
Evet.
katil
Ya kır-
düşünüyorum.
olsam öldürürdüm Şemsettin abi.
Aynen.
Ben self-report olduğunu düşünüyorum.
Tamam kardeşim, katil olmadığını belli etmek için belki vurmadım. Bak Louis koridorda ölmüş.
Hayır.
En son oradan aşağı inen Şemsettin'le Ziya'ydı.
Tamam da.
Ben Fatih
Bir şey
İşte Şemsettin abiyle
abi
söyleyebilir miyim?
hiç ayrılmadık. O söylerdi benim katil olduğumu.
Bak. Bak ben Ahmet'le hep,
İm imkansız.
Ya ikiniz de katilseniz ne olacak?
Ahmet'le hep geziyorum.
İşte tarattı kendini, katil olamaz Şemsettin abi.
Hayır. Evet.
Ben Ahmet'le hep geziyorum. Yaptığım süre görevlerin süresini hesaplıyorum içimden. Ahmet de aynı görev yapıyor. Aynı sürede bitiriyor benle.
Tamam, Yusuf konuşsun. Yusuf konuşsun.
Abi ben ilk maç ilk maç Ela'yı demiştim.
Yusuf da katil değil.
Peşinden Sezai gidiyor diye. Sonra Efe demişti ki Sezai full benleydi. Burada yalan söyledi.
Ben az önce Sezai'yi gördüğümü söyledim hatta Fatih abiyle beraber.
Onun yanında yoktu. Tamam. He, tamam. Ben ikisinin katil olduğunu düşünüyorum. Önce Sezai'yi asalım sonra Efe'yi asalım. Sezai'ye verdim.
Ben katilleri açıklıyorum şu an, herkes hazırsa.
Evet Ahmetciğim.
Fatih abiyle Sezai.
Bence de Fatih ile Sezai.
Hocam bak şimdi.
İlk Sezai'yi öldürelim.
Sezai'ye verdim.
Bana katil diyemezsiniz. Bak Yusuf, sabotaj olduğunda sağ aşağıda bir görev yapıyordun değil mi? Solun sağ aşağısı biraz böyle.
Evet.
Evet, yanımızdaydı.
Sen yapıyordun değil mi? Tamam, ben oradan yukarı çıktım. Şemsettin'le Ahmet siz şey yapmıyor muydunuz elektrik?
Abi taktı bize ya.
Ele Oğlum sizi söylüyorum anasını. Elektrik diye bir görev vardı orada. Onu ikiniz üst üsteydiniz.
Şey, kablo soktuk işte.
Kablo işte ha.
Evet.
Evet evet.
Kablo görevi. Sonra yukarı çıkınca Louis'in cesedi gördüm. Or
İşte sen yukarı çıkıp öldürdün onu.
Evet.
Hayır hocam.
Aa.
Oğlum adam zaten yukarıdan geliyordunuz siz.
Bu arada zaten reportu ben attım arkadaşlar, haberiniz olsun.
Hayır.
Hani katil diyorsunuz ama hayırlısı.
Neyse tamam, şu an delil yok.
Göreceğiz, göreceğiz.
Ahmet aynı.
Öteki de Efe'dir. Ben bunu buradan söylüyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu katildir ayarını kapat Luis ya.
A, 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 açık kalmış ya. Lanet olsun. Onu düzelteyim.
Benim bütün görevler bitti arkadaşlar bu arada. Ha, bunu yaptılar zaten. Ee, niye olmuyor gençler? seksen dokuz, yetmiş, on sekiz. Birisi yaptı diye mi olmuyor? Hı, tamam. Görevde bayağı ilerledik. Var yalnız benden farkında mısınız? Ahmet bana atıyor suçu. Yusuf da olabilir diyeceğim ama Yusuf sabotajı yapıyordu orada. Çaktırmamak için mi baktı? Bak Efe burada. Efe'den bir emin olalım. Çünkü arkadaşlar Luis orta koridorda ölmüş. Efe de yukarıdan aşağı iniyordu. Efe de vurmuş olabilir ama ben Ziya'dan şüpheleniyorum. Gerçi olsa Şemsettin söylerdi. Sezai katil. Sezai G G. Yusuf da olabilir ha. Doğru, şimdi Şemsettin'le Ziya bir. Şemsettin katilse niye söyle? Ziya katilse Şemsettin niye söylemedi değil mi? İkisi bir geziyor. Ben şimdi ne görevi yapacağım arkadaşlar? Görevi olan yapacak değil mi görev?
Ziya'nın tipe bak ya. Aha. Yine bir sabotaj. Bence Ahmet'le Efe değil. Yusuf bence ya. Ben Yusuf gibi. Bunu zaten yapmıştır. Evet. Şu an zaten biri... Ö- Aha. Yusuf geldi. Efe aşağı indi. Efe sağ aşağı indi şu an.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
Ve Efe bir anda önümüze çıktı.
Ne oldu?
Orada koridordan hiç geçmedi. Ya vent attı ya da yirmi dakikadır orada bekliyor.
Yo, Fatih abigilin önünden geçtim az önce. Şemsettin yanından.
Tamam işte. Normalde senin gelme oraya gelmenin tek bir yolu var.
Hayır. Sol, sol koridor. Sol
Arkadaşlar,
Fatih abi doğru mu?
koridor.
arkadaşlar şu anki argümanlarımı açıklıyorum. Ziya ile Şemsettin'in katil olduğunu düşünmüyorum. Şu an. Çünkü yeni olaylar geliştiği için böyle. Ee, Yusuf'un da olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sabotajda hep görev yaptığını gördüm. Ben koridorda Louis'in cesedini görürken Ziya ile Şemsettin aşağı yüzde yüz indi o roundda. Ama orada onlardan da önce bir dakika önce Efe'nin yukarı çıktığını gördüm.
Evet, o hep yukarıda.
Evet.
Zaten cesedi de o bulmuştu.
Ve daha demin daha demin Efe benim yanımda değildin.
Evet, evet. Abi
Onu anlam.
sen beni otuz beş saniyeye yakın kovaladın. En son Ziya geldi. Ben hatta sağ sol yapmaya çalıştım. Sen beni hiçbir görev yokken en sağ koridordan en sola otuz beş saniye kadar kovaladın.
Tamam ama o bir buçuk dakika önceydi. Ha.
Bir insan niye bir insan durduk yere otuz beş saniye kovalasın görev varken?
Arkadaşlar, bana inanan kardeşlerim, Efe katildir.
Geçen videolarda da bak.
Ben pek inanmıyorum ama.
Ya Yusuf, ya
Bak,
<laughs>
Yusuf ya Efe.
<laughs>
Ben
Ya Yusuf ya
bak ge-, geçen
olamam.
Efe.
Ben olamam.
Yusuf
Kendimi tararım.
Yusuf değil abi.
değil, gördüm.
Yusuf değil, Yusuf değil.
Tamam Yusuf değil zaten ama Efe yüzde yüz.
Ben Fa-, Fatih abi, peki beni niye otuz beş saniye kovaladığını açıkla.
Ha söyle. Nerede?
Ben bile kend-, abi sağ, abi videodan da izlerler.
Ben seni otuz beş saniye nerede kovaladım oğlum?
Sağ koridorda başladı, sol koridora kadar kendimi takip ettirdim.
<laughs> Lan oğlum sallama lan terbiyesiz. Vallahi yalan.
Abi videodan da, hayır.
Yalancı herif.
Videodan da izlerler.
Poseidon'un adminine bak.
Videodan da izlerler. Hatta Ziya da geldi. Ziya hatta en son Ziya gelince beni öldüremedin.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Bütün kanalımı ortaya koyuyorum.
Ben Fatih abiye veriyorum.
Kanalım bir aboneye düşsün ki ben böyle bir şey yapmadım. Hocam.
Abi bak videolardan izlerler.
Hocam ben oyumu verdim. Oyumu açıklamayacağım şimdi ama
Hocam bak ben Efe'yi ilk başta gördüm doğru. Efe'yi takip ettim. Takibi bıraktım. Ziya ile birleştim.
Bak al.
Şemsettin'i gördüm. Yusuf'u gördüm. Efe sonradan aramızdan ayrılmadı mı yukarı doğru?
doğru doğru.
Tamam yukarı doğru gittim işte.
Evet.
Abi sen beni takip ettin abi.
E tamam. Hatta Louis'in ölüsünü görmeden önce
Öldürecektin. Ziya geldi öldüremedin.
Abi,
Louis'in ölüsünü görmeden önce yukarıda sen çıkmıştın. Ama benim göz...
Abi Ziya geldi beni öldüremedin.
Herkes oyunu kullansın.
abi şöyle bir şey de var.
Ben Efe diyorum.
Efe sola gitti bu bizim ana gemimizin olduğu yere gitti.
Söyle.
Ne
Süre bitiyor, beş saniye.
Ben
Kullan.
hikmetse önümüze çıktı.
Efe diyorum. Ben Efe diyorum. Bak bana verenler, bana veren kim? İkinci.
Şemsettin abi.
O değil o diyor.
Allah'a emanet.
Geber.
Yes
Yes be!
Aa,
Ben biliyorum.
o!
Yes!
adamsın Fatih.
Victory!
Ben şunları bir kapayım da aman.
Hocam bu arada bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şeyi de kapat Luis. Dur videoyu bitirsinler.
Luis'in orada ölüsünü görmeden önce Şemsettin'le Ahmet'in aşağı inişini gördüm ya. Ondan önce de Efe Şemsettin'le Ahmet'ten önce yukarı çıktı. Ben orada bir kafam karıştı ama şu an yüzde yüz olduğundan emindim.
Evet.
Efe kardeşim seninle sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar <laughs> gene aklımızla beynimize. İlk defa bir şey söyleyebilir miyim? Bir videoda görevlerin hepsini tamamladım. Hepsini. Bence bu bir başarıdır. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Çok güzeldi. on bin beğeni de diğer videoyu da yaparız arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet.